Herkese selamlar. PHP eğitim setimizin 218. dersiyle birlikteyiz. Bu derste PostgreSQL ile çoklu dil sistemi nasıl yapılır onu göreceğiz. Sitelerdeki Türkçe, İngilizce vesaire diye butonlar olur. İngilizceye bastığınızda içerik İngilizceye döner. Çoklu dil sistemi sitelerde uluslararası düzeyde bir sistem yaptığınızda gerekli olan bir şey. Şimdi MySQL'de bunu yaptığımızda biraz zorlanıyorduk. Ne yapıyorduk MySQL'de? PHP MyAdmin'i açıyorum hemen. Eğitim setimiz boyunca ben çoklu dil sistemini MySQL üzerinden size göstermiştim. Bakın iki tane menü yapmıştım. Demiştim ki menü Türkçe kısmı burada olsun. Menünün İngilizce olan kısmı burada olsun demiştik. Tabi bu statik bir sistem oluyor. Dinamik bir sistem olmuyor. Bir arkadaşınız da YouTube'da bana şöyle demişti. Demişti ki bir tane daha tablo açarız demişti. Languages adında. Dillerimizi orada tutarız. ID'si 1, 2, 3, 4 diye işte. Bir İngilizce, 2, bir Türkçe, 2 İngilizce, 3 Fransızca gibi. Daha sonra istersek Rusça'yı ekleriz, Çince ekleriz vesaire. Orada o tabloya dilleri ekleriz ve burada menülerimizde demişti dil sütunu ekleriz demişti. İşte hangi dile aitse onu yaparız. Evet doğru. Şimdi bak birazcık daha dinamik yapmak istediğimizde onu kullanırız. Evet. Ancak o da dinamik değil. Niçin dinamik değil? O aslında günü kurtarmak için yaptığımız bir model. Bize aslında dinamikliğe ulaştıran şey PostgreSQL'deki Hastore yapısıdır. Hastore yapısı sayesinde biz aslında gerçekten dinamik bir dil sistemi yapmış oluyoruz. Aksi halde burada günü kurtarmak için yaptığımız bir tablo oluşturup sonra inner join ile buradaki menüye bağlamamız bizim işimizi çok da görmez. Niçin? Çünkü burada Türkçesi, bir alt satırda İngilizcesi, bir alt satırda Fransızcası gibi burada alt alt satırlarda birçok dil olacak ama aynı içeriğin farklı dilleri olmuş olacak. Biz bunu istemeyiz aslında. Bu yeterli düzgün bir olay değil. Biz bunu aslında PostgreSQL'de yaparsak aradaki farkı göreceksiniz. Gerçekten nasıl dinamik oluyor bunu anlamış olacaksınız. Buraya sağ tıklayıp new file deyip admin.php yapalım. Bu dersi ikiye böleceğim. Bu derste ekleme işlemini göstereceğim. Size bir admin panelinde kişi nasıl ekliyor onu bir görün. Daha sonra önümüzdeki derste de menüleri çekeceğiz ve oradan nasıl çekilip kullanıldığını göstereceğim size. O halde gelip şurada admin.php'ye gireyim. Şimdi admin.php'de hiçbir şey yok. Şunu olduğu gibi alıp kopyalıyorum. Index.php'yi kapatıyorum. Şuradaki table'ı siliyorum. Şurada Şimdi menümüzü buraya ekleyeceğiz. Ancak biz Bootstrap'tan yararlanırsak çok iyi olur. Gelip bir de kendimiz tek tek form yazmakla uğraşmayalım. Şuradan 4.6 sürümünü seçiyorum. Components'i seçiyorum. Şuradan formları seçiyorum. Şuradaki formumu kopyalayacağım. Hızlı bir şekilde ben burayı düzelteyim. Şimdi bakın şu şekilde formumuzu oluşturduk. Ama tabi admin panelinde siz gerçekten yaptığınızda böyle yapmayacaksınız. Bu tabi uyduruk bir iş. Ama şu an bununla uğraşamam. Ne yapacaksınız? Kendinize burada içerik dili diye bir buton hazırlayacaksınız. İşte tıkladığınızda altta listeler açılacak. Bir select box yapacaksınız. Burada İngilizce ya da Türkçe veya Fransızca, artık Rusça kaç dil ekliyorsanız, işte kaç dil varsa o dillerden birini seçeceksiniz ve o dilin formu sizin karşınıza çıkacak. Böyle alt alta Türkçe, İngilizce, Türkçe, İngilizce, Türkçe, İngilizce, Fransızca, Türkçe, İngilizce, Fransızca şeklinde bırakmayacaksınız tabii ki. Burada ama ben hızlı olmak namına zaten nasıl yapıldığını görürseniz siz kendiniz gerisini getireceksinizdir. Şimdi o halde bir menümüz olacak. Hemen menümüzü oluşturalım istiyorsanız. Gelin şurada Tables'a sağ tıklayıp Create Table diyorum. Menü diyorum. Bu sefer tek tablo oluşturacağım. MySQL'in aksine. Hemen gelelim. Bakın burada MySQL'de ne yapmıştık? Demiştik ki menünün ID'si olsun, menünün bir name'i olsun, linki olsun, bir içeriği olsun ve sırası olsun. Biz sıra işine girmeyeceğiz. Bize önemli olan şurada menümüzün başlığı ya da menü name de diyebiliriz. Fark etmez. Menü ismi, menünün linki, menünün içeriği şeklinde. Şu şekilde bir veri tabanında alan oluşturacağım. Hemen tabloma bir bakalım. Evet, şurada başarılı bir şekilde bizim menü tablomuz oluştu. Gördüğünüz gibi menü ismini sadece bir sütunda tutuyorum. Menü linkini ve menü şurada içeriğini bir sütunda tutacağım. Hemen şöyle bir göstereyim size. Burada formumu oluşturdum. Formumun ID'sini sonra gelip şurada bir Türkçe başlık için bir text alanı, input alanı belirledim. ID'sine menu title tr dedim. Name'ine de aynı şekilde. Sonra menu title en adında İngilizce başlık için bir tane input attım ve ID ve name'ini verdim. Şurada içerik ve İngilizce içerik için text arealarımı oluşturdum. Burada menu content tr ve menu content En adında isimler verdim ben bunlara. ID ve name'lerine. Sonra geldim şurada butona bir on click verdim. Çünkü JavaScript'i tetikleyip Ajax'a göndereceğim. Hangi formu? Şuradaki formu göndereceğim. Şuradaki form menüyü. Peki hangi işlem yapılacak? Add menu adında işlem yapılacak. Şurada da spinner'ımın dönmesi için şöyle bir span atadım. Peki nerede benim bu kısmım? Footer'a bir bakalım. Page. Geçen derslerde göstermiştim. Bakın footer'ın içerisinde send form adında Ajax işlemini yapacak JavaScript'imizi tetiklemiştik ve burada belirlediğimiz Ajax dosyasına gidip sonucu JSON olarak alacak şekilde JavaScript işlemiyle Ajax'ımı çalıştıracak. Peki footer'ı kapatıyorum. O halde ben gelip Ajax'ı açmalıyım. İşte burada Ajax dosyam var. Hemen gelip Ajax dosyamda işlemlerimi yapmaya başlayayım. Add menu adında bir işlemimiz olacak demiştik. Şurada. Add menu'yu gelip şurada çalıştıracak. Tamam. Şunu olduğu gibi alıyoruz. Çünkü JSON olarak geri göndereceğiz. Peki şimdilik şu yukarıdan alacaklarımız varsa alalım. Gördüğünüz üzere title'larımı ve content'lerimi aldım. Nedir bunlar? Bunlar benim name'im, menümün ismi ve içerikleri olacak şekilde ayarlayacağız. Şimdi burada menümüzün ismi ve menümüzün içeriğini hastore yapısına çevireceğiz. Bakın ben karakter var ve text dedim. Bunları hastore olarak alacağız. Çünkü biz bu şekilde zaten bir yere varamayız. Bizim amacımız neydi? Daha efektif bir şekilde bunu kullanabilmekti. Name'ini hastore yapıyorum. Niçin böyle bir şey yaptı? Bunu kapatıyorum. Şu menüyü sileceğim. Çünkü hastore yapmama izin vermedi. Sebebini anlamadığım bir şekilde. Tekrardan table'ımı oluşturuyorum. Şuraya menü diyorum. Hızlıca oluşturalım. Evet, menü ID'mi serial, menü name'imi hastore, menü linkimi hastore ve menü content'imi hastore olacak şekilde ayarladım. Şurayı kapatıyorum. Şuradaki menümü açıyorum. Evet, şu andaki yapım çok daha dinamik oldu. Çok daha mantıklı oldu. Bu şekilde olması daha iyi olacaktır. Şimdi o halde benim hastore yapıma uygun bir şekilde düzenlemem lazım. Çünkü hastore'u geçen derslerde size gösterdiğim gibi şu şekilde anahtar değer, key value mantığına göre çalışıyor. Hemen yukarıdan çekip getirdim. Şuna my title diyelim.
HasStore yapıma bakın, name tr, name en'i ekledim. Sonra burada content tr, content en şeklinde hem Türkçesini hem İngilizcesini ekledim. Ve buradan insert edip çalıştıracağım. Yukarıda insert ettiğim şu kısmı alıyorum. Olduğu gibi aşağıda yapıştıracağım. Bakın, istersek linkleri hem Türkçe hem İngilizce olarak tutabiliriz. İstemezsek de session'dan biz çekeceğimiz zaman Türkçe ve İngilizce içeriğine göre tek bir link olarak getirebiliriz. MySQL'de biz bakın linki şu şekilde yapmıştık. Şuradan da linki İngilizce yapmıştık. İsterseniz linklerin aynı olmasını da sağlayabilirdik. Yani burada tek bir link, yani ya Türkçe ya İngilizcesini tek bir link de yapabilirdik. Ama bunu da HasStore yaptık. Dedik ki bunu da öğrenmiş olun diye. Bu da size katkıda bulunur. Yoksa session'larla yapabiliriz, halledebiliriz. Yani link sadece Türkçe olur. Ama biz o linkten çekeriz. Şu an safe link yapısını eğitim setinde ben size anlattım. Burayı safe link içerisine alacaksınız. Safe link function'ın içerisine. Böylelikle Türkçe karakter olmayacak. Ben zaten veri girerken Türkçe karakter girmeyeceğim. O yüzden burada safe link ile uğraşmak zorunda kalmayalım. Burada bu yüzden linklere de yine başlıkların aynısını verdim. Ama siz safe link uygulayacaksınız. Yani Türkçe karakterlerden, boşluktan vesaire arındıracaksınız. Uygun. Şimdi buraya gelip kayıt edeceğim. Menü diyorum. Menünün name'ini, menünün linkini, menünün content'ini buradan ekleyelim. Ya da şuradaki linki eklemeyelim. Biz bunu boş bırakılabilir hale getirelim. Bunu elle verelim. Aksi halde bunu HasStore yapısında da yapmayalım. Şunu bir çıkaralım. Çünkü safe link olmadığı için başımızı ağrıtacak bu. Şu şekilde ekleyeceğiz ve kayıt eklendi diyecek. Biz şuraya gelelim. Yine menüye gelip Properties'e tıklıyorum. Şuradaki menü linki şimdilik bir silelim. Tamam, menü link gitti. Böyle olması daha güzel. Şimdi bakalım ekleme olayını yapabildik mi? Hemen geliyorum. Türkçe başlık verelim. Ne diyelim? Mesela ana sayfa. İngilizce başlığı ne olsun? Home diyelim. Veriyi ekle diyorum. Kayıt eklendi diyor. Hemen gelip buradan kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi bakın gerçekten inanılmaz bir şey PostgreSQL'deki bu HasStore yapısı. Bakın ben burada sadece tek bir sütun, menu name sütununa hem İngilizcesini hem Türkçesini ekleyebildim. İsteseydim ben buraya Fransızca, Rusça, Çince de ekleyebilirdim.
Bunu güncelleme ile ileride diyelim bir dil daha eklediniz. İleride gelip sadece buraya güncelleme atmanız yeterli olur. Onu da size göstermiştim. Hasstore nasıl güncelleniyordu? Şu şekilde güncelliyordunuz. Update dedikten sonra burada menü diyeceksiniz. Set işte menu title eşittir menu title, işte burada ekleyeceğiniz yeni dil, örneğin Fransızcayı ekleyeceksiniz. Şuraya Fransızcasını yazıp şuraya artık içeriği basacaksınız. Bu şekilde ileride dil desteğini de artırabilir hale getirebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi içerikte de bakın içeriği tek bir sütunda tüm dilleri tutabiliyorum. Tek bir sütun ve tek satırda alt alt satırları, işte dinamik dediğimiz sistem bu şekilde olur. Bu gerçekten dinamik bir sistem ama MySQL'de gerçekten dinamik yapamıyoruz. Çünkü diyelim dilleri başka bir tablodan aldık. Burada gelip ilk satır Türkçe oluyor, ikinci satır İngilizce oluyor, üçüncü satır İngilizce, Fransızca oluyor. Belki siz 20 satır sonra Rusçasını ekliyorsunuz gibi tablonuz karma karışık bir hale geliyor. Ama burada gördüğünüz gibi tek bir satırda ve tek bir sütunda tüm dilleri tutabiliyorum. Şurada içeriği tek bir satırda hem Türkçesini hem İngilizcesini tutabiliyorum. Hasstore yapısı işte bu şekilde güzel. Örneğin hakkımızda sayfasını da ekleyelim. Veriyi ekle dediğimde veriyi eklemiş olacak. Gelip bakıyorum. Evet, bakın ikinci menümüzü ekledik. Ve çok da güzel bir şekilde nasıl oluyor? Dikkat edin. Tek bir satırda başlıklarımı, tek bir satırda içeriğimi, tek bir sütunun içerisinde hem İngilizcesini hem Türkçesini tutarak kontrol ettim. Evet, gördüğünüz gibi çoklu dil sistemi PostgreSQL'de MySQL'de olduğundan çok çok daha ileri bir dinamiksel yapıda yapılabiliyor. Zaten olması gereken bu. Bir de iletişim sayfasını ekleyelim. Veri ekle diyorum. Şurada execute ediyorum. Evet. Üçüncü menümde geldi. İsmi şurada. İçeriği şurada. Hem Türkçesini hem İngilizcesini aynı sütunda tutuyorum ve aynı satırda. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sistem. Önümüzdeki ders menü yaparak bu sefer kullanıcı nasıl görecek? Kullanıcı tarafında bunları nasıl çekip göstereceğiz? Onu size anlatacağım. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.